Rivka. Lambaları temizlemek.
Anne, kapıda kimin olduğunu görmem gerek. Ve geri geldiğimde bu çorbadan daha çok içmiş olacaksın. Yakup, amca, içeri buyurun gelin. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Anne, baba, Yakup ve babası burada. Onları nereye alayım?
Pekala. Sen onları öndeki odaya buyur et al Miriam. Sonra onlara yemek hazırla. Birkaç dakika içinde orada olurum.
Lütfen buyurun. Babam da hemen yanlarına geliyorum dedi. Biz buraya gelmenize çok sevindik. Kendinizi lütfen evinizde hissedin. Nuh, su getir ve konuklarımızın temizlenmelerine yardım et.
Tamam, tamam.
Çabuk.
Ne oldu Miriam?
Yakup ve babası bize geldiler. Yemek hazırlamamız lazım. Çabuk gel.
Tamam, elimden geldiğince çabuk gelirim.
Acele et.
Sakin ol Miriam.
Dur baba, yardım edeyim sana.
Sen giymesine yardım et. Ah, oldu işte.
Hadi götür beni onlara çocuğum.
Musa.
Selamlar Musa amca.
Yakup, lütfen oturun.
Musa, seni gördüğüme sevindim. Hastalığını duyunca üzüldüm. Tanrı seni iyileştirsin ve en kısa zamanda sağlığına kavuştursun.
Dilemesi senden, duyması Tanrı'dan.
Evet.
Bugün size nasıl yardımcı olabilirim?
Bugün ben aslında oğlum Yakup için buradayım. Oğlum çok iyi bir gençtir. Ve bence tam senin kızına layık bir koca olacaktır.
Yakup'un babası nişanı kısa sürede yapabilir miyiz diye sordu. Zor zamanlardan geçiyoruz, başımıza ne gelecek kimse bilemez dedi. 12 ay çok uzunmuş, 3 ayda evlenmemizi istiyor.
Baban ne dedi peki?
O da onayladı. 3 ay içinde evleneceğiz. Eyüp'ü de içeri çağırdılar ve sözleşmeyi yaptılar. Sonra da Yakup bana bu kolyeyi verdi. Hayatında bu kadar harika bir şey gördün mü?
Öyleymiş canım, çok güzel.
Ama halacığım, annem ve babam bensiz ne yaparlar bilemiyorum. Yakup konusunda çok heyecanlıyım ama diğer yandan...
Sen ve Yakup onlara nasıl yardım edeceğinizi bulursunuz. Zaten Sara ve Eyüp de orada.
Ama Sara çok hasta.
Sonsuza dek hasta olmayacak. Bir bebeği olacak.
Biliyorum ama hala bebek doğduğunda Eyüp'ün ailesinin yakınlarına taşınmaktan bahsediyorlar.
Gitmeleri için zaman uygunsa ve doğruysa giderler.
Tanrı onlara yön verecek. Aynı sen Yakup'la birlikte konuşup dua ederken ve Tanrı'nın yolundayken size yapacağı gibi.
Annem bize derdi ki, büyüyünce kocalarımızın lafını dinlemeliymişiz. Bir gün gidip kocalarımızın aileleriyle yaşayacakmışız. Ama annemle babamın bana ihtiyacı varsa...
Söz dinlemek de bir iman adımıdır Miriam.
Yakup'la henüz birlikte yaşamaya başlamadık ama şimdiden kafam karışıyor. Ah halacığım, ben daha kendim olmayı bilmiyorum. Şimdi bir de eş olmayı mı anlamam gerekiyor? Hem de 3 ayda. Ben bunu asla yapamam.
Miriam, kocasına bağımlı bir eş olmak sen olmaktan çıkmak demek değildir. Yakup seni sevmeyi öğrendikçe sen de onun sözünü dinlemeyi ve birlikte Tanrı'ya bağımlı olmayı öğrendikçe Tanrı'nın tasarladığı eşsiz insanlara dönüşürsünüz.
Yani Yakup'la evlenmek beni daha iyi bir insan, daha iyi bir ben mi yapacak?
Öyle demedim Miriam. Değerimiz ve olgunluğumuz evli ya da bekar olmaktan kaynaklanmaz. Her birimizin kendi yolu var. Tanrı'nın sözünü dinleyerek ona ve başkalarına hizmet ederek olgunlaşırız.
Ben anne ve babama hizmet etmek istiyorum.
O zaman bunu Yakup'la konuşmalısın.
Yani şimdi mi?
Evet, ortak hayatınızı şimdi planlıyorsunuz değil mi?
Evet, sanırım öyle.
Ve kararlar alıyorsunuz.
Evet.
O halde bakış açından faydalanmasına izin vermelisin. Senin düşüncelerini okumak zorunda bırakma onu. Senin için neyin önemli olduğunu bilsin. Yapmasını istediğin şeyler için onu zorlamak adına değil de onun en iyi kararları verebilmesi adına. Senin bu görüşünü bilmesi gerek. Miriam, bugün temizleyip yağla doldurduğumuz şu lambalara baksana.
Hepsi de ne kadar güzel. Ne de çeşitli lambaların varmış.
Lambaları severim. Ama bak, hepsinin bir tek amacı vardır. O da aynen öyle.
Yanmak.
Ama bak, çok farklı şekillerde yanıyorlar. Örneğin bu duvarda çok güzel şekiller oluşturuyor. Buysa kocam gece çalışırken defterlerinin üzerine güçlü bir ışık tutuyor. Şu çok parlaktır ve şunun ışığı daha yumuşaktır. Bütün lambaların ortak noktası çoktur. Alev onları yakmadan önce hepsinin temizlenmesi ve yağla doldurulması gerekiyor. Sonra her birinin diğerlerinden farklı bir etkisi vardır.
İsa bizim ışık olduğumuzu söyledi Miriam. Işığımızın parlak yanması gerekir. Ama bizim yaşam amacımız dünyayı Tanrı'nın ışığıyla aydınlatmaktır. Her birimiz bunu biraz farklı şekillerde yapar.
Demek ki ben bir lamba gibiyim.
Evet, gittiğin her yerde amacın aynıdır. Işığının yanması.
Sanki bazen ben ışığı söndürüyorum. Örneğin Sara'yla tartışırken.
<laughs> Hepimizin böyle anları vardır. Ah, ama sen, bence sen özellikle çok güzel bir lambasın. Ve kendini hangi evde bulursan bul, Tanrı'nın tasarladığı gibi yanarak etrafı aydınlatmayı unutma. Tanrı'nın gözünde güzelliğin onun yarattığı gibi bir kişi olmaktan kaynaklanıyor. Tanıdığım en güzel kadınların bazıları ve içsel güzellikten, o temiz parlaklıktan söz ediyorum, en karanlık zamanlarda ve en karanlık yerlerde parlamak zorunda kaldılar. Her gün an ve an lambaların dolması için Tanrı'ya güvenmeleri gerekiyordu. Ama sonra Tanrı'nın ışığı onlarda öyle yanıyor ki insanın neredeyse nefesini kesiyor.
Ne gibi karanlık zamanlar?
Kocanı kaybetmek ya da çocuğunu kaybetmek gibi. Savaş ya da kıtlık. O kadar çok şey var ki.
Bu seni korkutuyor mu?
Ah çocuğum benim. Eğer başımıza gelebilecek tüm sıkıntıları hayal etmeye kalksak, her şey çok zor olurdu.
Sen her zaman karanlık günlerde parlıyorsun.
<laughs> Orasını bilemem. Her zaman gerektiği gibi yanmıyorum.
Bazen hiç evlenmeseydim hayatım daha kolay olurdu diye düşünüyor musun?
Kolay mı? Hayır, sanmıyorum. Bence farklı açılardan yine zor olurdu.
Bak Miriam, ikimizin de farklı becerileri ve farklı fırsatları var. Bana verdikleri için Tanrı'ya hesap vereceğim. Evlenmemiş olsam da ne ben ne de armağanlarım farklı olmazdık.
Sara'nın evlenmemiş bir arkadaşı var ve bence öteki kızlar evlenmedi diye onu küçümsüyorlar.
Bazı insanlar bir kızın hayattaki tek amacının evlenmek olduğunu sanıyor. Ama bence bizim amacımız hangi durumda olursak olalım Tanrı'ya hizmet etmek olmalıdır. İster evli olalım, ister bekar. İsterse Nura gibi dul olalım. Hepimizin yetenekleri ve armağanları var. Bize düşen Tanrı'nın bize verdiklerini en iyi şekilde kullanmak olmalı.
Kendimizden emin olmasak bile mi?
O zaman bile. İsa bu konuda bir öykü anlattı. Adamın biri yolculuğa çıkıyormuş. Tüm hizmetçilerini yanına çağırmış ve tüm mallarını onlar arasında pay etmiş. Birine içi para dolu 5 torba vermiş, diğerine de 2 torba. Sonra bir diğerine de tek torba düşmüş, her birinin becerisine göre. Uzun bir süre sonra hizmetçilerin efendisi geri dönmüş ve onlarla hesaplarını kapatmış. 5 torba alan hizmetçi adama şöyle demiş. Efendim, bana 5 torba emanet etmiştin. Bak o parayı işlettim ve 5 tane daha kazandım. Efendisi ona, aferin, iyi ve güvenilir hizmetçim demiş. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin. Ben de seni büyük işlerin başına geçireceğim. Gel, efendinin şenliğine katıl. 2 torba para alan hizmetçisi de adamın yanına gelmiş. Efendimiz demiş, sen bana 2 torba para emanet etmiştin. Bak 2 tane daha kazandım demiş. Efendisi ona, aferin, iyi ve güvenilir hizmetçim demiş. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin. Ben de seni büyük işlerin başına geçireceğim. Gel, efendinin şenliğine katıl. Sonra adamın bir torba para verdiği hizmetçisi adama yaklaşmış ve efendimiz demiş, senin sert bir adam olduğunu biliyordum. Ekmediğin yerden biçer, harman savurmadığın yerden devşirirsin. Bu nedenle korktum, gidip senin verdiğin para torbasını toprağa gömdüm. İşte, al paranı.
Efendisi ona şu karşılığı vermiş. Seni kötü ve tembel hizmetçi. Ekmediğim yerden biçtiğimi, harman savurmadığım yerden devşirdiğimi bildiğine göre paramı faize vermeliydin. Ben de geldiğimde onu faiziyle geri alırdım. Böylece efendi kendisine emanet edilen hazineyi doğru kullanmayan hizmetçiyi cezalandırmış. Tanrı her birimize birer hazine vermiştir Miriam. İster evli, ister bekar, ister çocuklu, isterse çocuksuz, zengin ya da yoksul olalım. Her birimize verdiği farklı armağanlar ve yetenekler var. Ama onun bize verdiklerinin değerini bilmeli ve kendimizi bizi çağırdığı yere ve ilişkilere tam olarak adamalıyız. Biz bunu yaptığımız zaman son günde ona gidebilecek, onunla yüz yüze gelebilecek ve onun onayının yaşatacağı sevinçle coşacağız.
İşte o gün gerçekten parlayacağız.
Onun ışığı bizlerde yanacak. Miriam, bu lambayı almanı istiyorum. Benden sana bir nişan armağanı olsun. Ne zaman ona baksan, Tanrı'nın sana emanet ettiği her şeyi ve her gittiğin yerde Tanrı'nın sevgisiyle yanman gerektiğini hatırla.
Ama halacığım, bu o kadar güzel ki alamam.
Canım benim, o yeterince güzel değil. Sen Tanrı'nın çocuğusun. Sen cennetin krallığında bir prensessin. Sen kralların kralının ve Rablerin Rabbinin küçük kardeşisin. Al onu. Ve her ne yaparsan yap, her nereye gidersen git, Mesih'te kim olduğunu daima hatırla.
Ama ben alamam.
Ah, almalısın, ısrar ediyorum. Almadan eve gitmene izin vermem.
Yakup'la konuşacak o kadar çok şey var ki ama annemle babama dönmeliyim.
Bunu almadan gidemezsin.
Burada sizi görmek isteyen genç bir bayan var.
Gelsin.
Dalia, ne oldu?
Rahatsız ettiğim için özür dilerim ama...
Annem çok hasta. Miryam'dan duyduğum kadarıyla Tanrı'dan gelen şifa gücünüz varmış. Benimle gelip anneme yardım eder misiniz?
Ah, benim kendime ait gücüm yok. Tanrı'nın var. Geleceğim ve ilaçlarımı getireceğim ve ayrıca annen için de dua edebilirim.
Ben seninle gelirim, yolumun üstünde.
Siz iki kız yola koyulun, ben yetişirim. Teşekkür ederim Debra.
Miryam, boynundaki nedir?
Yakup'la evleniyorum. 3 ay içinde.
Ah Miryam, ne kadar güzel. Öyle şanslısın ki. Sanırım ben hiç evlenmeyeceğim.
Öyle deme.
Ben senden büyüğüm Miryam.
Ama Dalia, kadının Tanrı'nın gözünde önemli olması için kocası olması gerekmez. Tanrı bizi olduğumuz gibi sever.